Merhaba sevgili oyun severler. Her ay olduğu gibi 2022'nin Ağustos ayında da birbirinden özgün oyunlar Steam marketlerindeki yerini aldı. Aksiyondan maceraya, stratejiden bağımsız oyunlara birbirinden farklı türdeki oyunlar binlerce yorum ve oy aldı. İşte PC'de oynamaya doyamayacağınız 10 yeni oyun. Bir erken erişim oyunu olan Farthest Frontier listemize 10. sıradan giriş yapıyor. Oyunda bilinen dünyanın sınırlarında vahşi doğada bir kasaba kurmanız ve halkınızı yönlendirmeniz gerekiyor. Dış tehditlere karşı hayatta kalmak için savaşırken bir yandan da ticaret yaparak kasabanızı geliştirebilirsiniz. The Breach Curse Road to Salvation, arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz bir korku oyunu. Birinci şahıs bakış açısıyla paranormal olayları deneyimlemeniz ve hayatta kalmanız gerekiyor. Oyun bir Tayvan şehir efsanesinin ilgi çekici hikayesini arka plana alıyor. 8. sırada sefalet çağındaki Hermes Krallığını kurtarma mücadelesine girdiğimiz Thymesia bulunuyor. Ülke genelinde yaygın olarak kullanılan simya, yanlış ellerde bir vebaya dönüşüyor ve sokaklar kana bulanıyor. Krallığın son umutlarını kurtarmak ise oyunculara düşüyor. Sırada tatlı mı tatlı bir oyun olan Two Point Campus bulunuyor. Bu oyunda hayalinizdeki üniversiteyi inşa edebilir, çılgın kurslarla dolu bir akademik enstitü kurabilir, personeller işe alıp üniversiteyi işletebilirsiniz. Dolu dolu eğlence de cabası. Backpack Hero, envanter düzeninin öne çıktığı ilginç bir oyun. Keşfedeceğiniz zindanlar, mağaralar ve bataklıklarda ölümcül düşmanlarla karşılaşacaksınız. Bu yolda en büyük dostunuz sırt çantanız olacak. 5. sırada tüyler ürperten bir korku oyunu The Mortuary Assistant bulunuyor. Morg bilimleri eğitimini tamamladıktan sonra mumyalama üzerine çalışmaya başlayan karakterimiz gece yarısı çok garip bir telefon alıyor ve korku dolu dakikalar başlıyor. 4. sırada ise Cult of the Lamb isimli oyun bulunuyor. Sahte önderler diyarında kendi tarikatınızı kurabileceğiniz bu oyunda gizemli bölgelerde maceradan maceraya atılacak ve tek gerçek tarikat olmak için dininizi yayacaksınız. 3 numaradaki oyunumuz ise Rollerdrome. 2030 yılında şirketlerin yönettiği ve gerçeklik ile performans arasındaki çizgilerin bulanıklaştığı bir dünyada halkı uyutmak için Rollerdrome isimli bir spor kullanılıyor. Bu sporda şampiyon olmak ve şirketin sırlarına ulaşmak sizin elinizde. Gelelim 2 numaraya. PlateUp, yemeklerinizi pişirip servis edebileceğiniz, restoranlarınızı tasarlayıp mutfak krallığında ilerleyebileceğiniz şahane bir oyun. Oyunda başarılara arkadaşlarınızla birlikte ulaşabiliyorsunuz. Ve geldik 1 numaraya. İlk sıradaki oyunumuzda Peter Parker ile Spider-Man'in dünyaları çarpışıyor. New York'ta kötülerle savaştığımız Marvel Spider-Man Remastered, Bu ayın en olumlu yorum alan oyunu olarak öne çıkıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tip içeriklerden ve listelerden hoşlandıysanız kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Oyunla kalın.